Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluk yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluk yolumuz. Gözleri ufukları, başarı hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleri ufukları, başarı hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun.
yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut, Türklüğe umut sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün, her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı yirmi üç Nisan herkese kutlu olsun.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver.
Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgeye sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalan, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın. Sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi. Gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocuklar dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda, sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzündeki barış türküleri.
Bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bu yüzden yirmi üç Nisan sevindirir milleti. İyi bayramlar çocuklar.
yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi'ni kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın yirmi üç Nisan. Herkesin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Ki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün atamızdan bir armağan, so- yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bu gelen bizim bayram yükseldi. Bak önümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür ederiz bugünlere verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Tüm çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk armağanı, yaşasın yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
Günaydın. Standart please. Size sınıfta olduğumuz zamanları hatırlatmak için söyledim. Ben Japonca mı konuşuyorum? Allah çene vermiş, almış koyuvermiş. Uzakta olsak hepinizi çok, gerçekten çok özledim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum, çok güveniyorum ve çok özledim. En kısa sürede görüşmek üzere.